Veysi Ercan adlı kişi işte beni zorla kaçırmaya kalkıştı. Onu istemediğim için, onunla kaçmadığım için dört kurşun sıktı bana. Kurşunlardan bir tanesi kafama denk geldi. İşte sonra orada Dilek ablam beni kurtardı. Hastaneye yetiştirdi. Tabii e, günlerce yoğun bakımda kaldım. Sonra gözlerimi açtığım zaman hani bir baktım ki ellerim, ayaklarım tutmuyor. Hani konuşamıyorum daha yani. Hani bir ölü var ya, ölü. Hani ölüden bir farkım yoktu. Yani ona rağmen bile hani o caniden kurtulduğum için şey diyordum. Rabbim sana şükürler olsun. Ben o caniden kurtuldum. İki ay sonra işte eve geldim. İşte hala evdeyim. Tabii başıma bir sürü olay geldi dedim. Avukatım öldürüldü benden sonra. Hani avukatımın acısı çok tazeydi. O da benimle aynı kaderi yaşadı. İş tarafında çocukların göz önünde öldürüldü. Ve bu da yetmedi. Hani diğer iki avukatım da öldürüldü. Ve en acısı da hani en çok yüreğimi yakan da Dilek, Dilek ablam. Bundan on ay önce o da maalesef aynı kaderi yaşadı. O da canice öldürüldü. İşkence ilk önce işkence görmüş ve sonra biri isteyerek kurşun sıkılmış, öldürülmüş. Hala onun için yaşıyorum. Hani hala on aydır acısı ilk günkü gibi. Biz aileden iki kişi olduğumuz için şey diyor. Ya bir değil iki değil diyorlar. Hani demiyorlar ki ya. Hani ey devlet ne oluyor? Bir aileden iki kız ve ikisi aynı kader yaşıyor. Biri öldü şu an toprağın altında ve diğeri de hala beş yıldır elleri ayakları tutmuyor. Hani devlet ne oluyor demiyorlar. Diyorlar ki işte nedir, işte niye sevgili yapıyorlar, işte niye böyle, işte o insanları nereden buluyorlar? Böyle cahilce, bencilce konuşuyorlar. İnsanlarımız biraz daha sesli ayaklansaydı, erkekler de öyle. Ben inanıyorum ki hani devlette bazı yasalar değişebilirdi. Ben futbol oynuyordum. Bir de voleybolcuydum. Üçlü, üçüncü ligde voleybol oynuyordum. Bir de beden eğitimi öğretmenliğini okudum. Ve şarkı söylüyordum. Hani ne bileyim böyle değildim. Yürüyordum ve şarkı söylüyordum. Çok sağlıklı bir insandım. Hani o cani okulum benden aldı. Eğitim hayatım gitti. Ne bileyim hayatım gitti. Gençliğim gitti. Umutlarım gitti. Hayallerim elimden alındı. Yani hayatım mahvolmuş bir durumda. Hani paramparçayım. Ama buna rağmen benim davam hani bir buçuk, bir yıl falan, bir buçuk yıl, iki yıl sürdü.
Ve o cani saçma sapan işte ne bileyim saçma sapan ifadeler verdi, yalan konuşmalar. Ya doğru olsa bile bir genç kızın hayatı mahvolmuş. Kimsenin kimseye buna yapmaya hakkı yok ki. Buna bir buçuk iki yıl dava sürdü ve sadece on beş yıl verildi. Keşke on beş yıl sadece hani on beş yıl yazsaydı. Vallahi bakın içim soğurdu, on beş yıl yazsaydı. Az olsa tamam derdim ya. Hiç yoktan yani iyidir. on beş yıl. Demiyorsunuz hani üçte dört mü falan diyorlar, bir şey diyorlar. Yatıyormuş. İşte sadece dokuz, sekiz, dokuz yıl yatıyor. E sekiz dokuz yıl yatıyorsa yasa, hakim artık her neyse bu yasalara kim karar veriyorsa buna, bunun sorumlusu kimse. Sen niye kalkıp on beş yıl diyorsun ki? Diyorlar ki en yüksek ceza verilmiş. Ya benim hayatım mahvoldu, mahv. Ben gittim ya. Bugün benim annem öldü, ölürse, benim ablalarım ölürse, hani, hani annem ölürse bana kim bakacak? Ben sokakta mı kalacağım? Sokakta kalsam devlet mi bana bakacak? Hani yurtlarda mı kalacağım? Hani dokuz yılında ki bir kızın hayatı, bir genç kızın hayatı bu kadar ucuz mu? Yazarım hani ba- balkona çıkıyorum bazı böyle hani sıcak ya. Pencere açıyorum, pencereye çıkıyorum. İşte bahçeye çıkıyorum bak. Kışın çok zor geçiyor. Kışın hani ben soğukta şöyle üşüdüğüm için çıkamıyorum. Hani bu beş yıl bana beş yıl gibi geldi. Hani işkence gibi. Hani öyle uzaktan izleyenler şey hani koltuğunda mutlu oturuyor. Telefon yanında askıda yok diyorlar. Hani ben de adaletsizliği aradım. Hani ne bileyim belki avukat olurum ben de o kadınların hakkını hani ben yaşamışım biliyorum ya. Böyle işken, içten içe savunurum. Ne bileyim belki sonra sağ, savcı olurum, hakim olurum. Gerçekten adalet neyse o hani demem işte kravat indirimi, işte düzgün giymiş indirimi, pişmanlık indirimi. Onun şu dizilerde kötü adamlar var ya. Hani ben diyordum ki ya gerçekten öyle adamlar var mı ki? Böyle merhametsiz. Ki varmış, hatta daha kötüsü varmış. İşte o da beni buldu. Hani şöyle diyeyim, zaten o cani yarışmadan üç dört yıl önce beni zaten peşimdeydi. Sürekli yani ondan önce de peşimdeydi. Şikayetçi oldum. İşte e, polisin yaptığı bir şey yok yani o artık onların elinde değil midir? Sebebini bilmiyorum. İşte uzaklaştırma veriyorlar. Bir kağıt sana geliyor. O kadar. Polis gelip kapının önünde durmuyor ki. Hani koruma gibi dur, durmuyorlar ki. Zaten adam, ben her sabah şu pencerenin kenarından gece bakıyordum ki karşıda bir araba ve yine o içinde. Hani her sabah akşama kadar her gün bıkmadan sıkılmadan. Ve ben de korkuyordum.
Abime söyleseydim abim gidip konuşacaktı ama hani cahil bir insan anlamazdı ki. Abim ne yapacaktı? Onu öldürecekti. Ailemi koruyayım derken hani ben böyle oldum. Yani başka çıkar yolum yoktu inan. Ben de korkudan aileme söyleyemiyordum. Hakim o benim yaşadığımın aynısını kızı, evladı ya da kız kardeşi yaşasaydı yine der miydi? Saygılı şey duruşu, duruşundan dolayı işte şu derim. Acaba bunu yapar mıydı? Bunları merak ediyorum ya, ya, ya da Cumhurbaşkanı ya da bakan ya da meclis, şu imza atanlar, şu yasalara imza atan meclis üyeleri, artık kim, kim sözü geçerli bilmiyorum ben. Kim ki o şeyi atmışsa, imza atmışsa, acaba onların kızların başına benim yaşadığımın ya da biz kızların yaşadığının aynısını gelse yine böyle sakin dururlar mı? İşte şiddete karşıyız. İşte mutluluğun yanındayız. İşte Pınar'ın yanındayız. İşte boş boş paylaşımlar iki gün sonra unutuluyor. Ben öldükten sonra kimse beni paylaşmasın. İşte Mutlu seni de koruyamadım demesin. İstemiyorum asla.